Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Ne oynuyoruz? Ne oynuyoruz? Bu arada Backroom oynuyoruz. Arkadaşlar, şuradaki çarpıya çok ona bakmayın. Neyse, başlayalım. Bu arada seviye 28'deyim ama sizinle bir daha oynamak için gel. Sizinle bir daha daha oynamak istiyorum. Tabi bu part part olacak. Direkt bir bölümde bitirmeyeceğiz. Çünkü bayağı uzun sürer. Lan niye iki tane Shrek var? İki tane Shrek var lan, yardım. Allah işte ben kaçıyorum. Allahu Ekber lan. Eşek öldürdü beni. Eşek. Titan eşek var. Arkadaşlar, sadece arttıracağım. Koş koş koş. Yemin ederim hiç videoyu durdurup da bölüm geçmeyeceğim. Bütün bölümleri sizinle geçeceğim. Sadece çok nefret ettiğim bölümleri geçici ışınlanacağım diğer bölüme. Çünkü o bölümler bayağı zor oluyor. Neyse. Hiç canavar yok şu an arkadaşlar. Öyle buradan şu siyahlıklara dur. Çık, Backrooms değil. Backroom canavar. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Fake. Şuradan niye arttıracağız herhalde. Oğlum. Attım fake gene. Koş. Şöyle gideceğiz. Ora arkadaşlar, ora. Gördünüz mü? Koş. Atla şuradan. Atla. Atla. Lan atla. Atla hocam. Bir anahtar.
<laughs> Bak ilk kapı doğru çıkarsa bu videoya like atıp abone olacağınız, tamam mı? Bakıyoruz. Çıkmadı ama siz yine like atıp abone olun. 200 abone olunca çok önemli bir şey yapacağım. Belki soru cevap yaparım. Yani siz sorularınızı yazın. Koş. Niye bu kadar yavaşız? YouTube modu yapalım. Hadi sen ol. Hadi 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 hadi. Peki bu kapı doğru çıkarsa abone olup like atacağınız. Çıkmasa da yine de abone olup like atın yani. 200 olmak istiyorum. 200 abone, 200 abone. 200 abone de Roblox buluşma yapacağım. Lan sonuncu kapı doğru çıktı. Arkadaşlar şaka demiyorum. Cidden de 200 abonede Roblox buluşma yapacağım. Söyleyeyim. Bu ne lan? Değişik. Neyse. Son kapımızı açtık. Koş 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 koş. Arkadaşlar orası şura mı ora mı neresi? Hamsi koydum tavaya. Başladı oynamaya. Baktım hamsi yok tavada. Başladım ağlamaya. Nerede lan? Galiba şura. Ha aynen. Böyle be yanlış. Yanlış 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 yanlış. Ha şura doğru. Doğru gidiyoruz. Arkadaşlar param 240. Arkadaşlar Robux'um yok. Fakir. Ama alırım belki. Da hile yükledim. Şükür bitti. Oh. Ya daha hızlı koşamıyor muyuz ya? Arkadaşlar bu arada şu halen gitmedi.
Galiba video çekme şeyi bozulmuş. Neyse. Okları takip et. Yoksa ne olacağını siz bile bilmek istemezsiniz. Belki bazı kişiler biliyordur ama ben bir kere bunu oynarken o palyaço beni yakaladı. Başladığım gibi palyaço benim kafama yardırıyordu yani. Sinirim bozuluyordu. Neyse. Koş koş koş. Arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar şimdi ben her girdiğimde bu bana kafama atıyor. Koşacak. Koşmuyor. Dur, tamam. Siz geldi bak bir defa daha sesi gelirse bak diğer bölümdeyim. Bu arada videoyu bir 10 dakika 15 dakika yaparım. Arkadaşlar. Run. Sıkıştım. Koş. Koş. Bit artık. Öf. Ama you can fly. Buranın neresi bakalım. Okey, görüyorum her yeri.
Arkadaşlar ses gitmedi. Yani ses gitti. Ayarladım. Evet abi. Ya ben burayı da nefret ediyorum ama ya. Sonsuz bura. Sonsuz derken bir saatte bitiyor anca. Cidden arkadaşlar ben bir kere üşenmedim ve yordurdum. Diyeceksiniz ki sen ne yapıyorsun sen? Bu arada Poppy Playtime Chapter 3 Happy Mod'da çıkınca full gameplay çekeceğim. Ama 3 bölümden oluşur büyük ihtimalle. Haberiniz olsun. Belki Roblox'ta da beta versiyonu var. Playcare'a kadar var sadece. Belki oynarım. Arkadaşlar ben burayı oynayamıyorum. O yüzden hayır, jumpscare attı tipsiz. Asansör. Çünkü ben orayı yapamıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun yani, özür dilerim. Hadi arkadaşlar siz seçin. 3. Galiba yanlış. Hayır. Arkadaşlar bu arada korkanlar izlemesin. Küçük yaşta 5-4 yaşında olanlar izlemesin. Ama eğer ben korkmam diyor izleyin yani. Hani takipçilerim cesurdur. Eminim ki. Ya gene mi? Altıya gideceğiz. Hadi hadi. Ay geldik. Beyaz ışık.
Çıldıracağım. Bak Robux'un olsaydı yemin ederim bunu alırım. Oha lan. Ben bunu rüyamda alırım. Bu ne? 19 bin ne? Tövbe yarabbim. 19 bin Robux ondan fazla olsaydı yemin ederim almazdım. Bu ne? 19 bin? Yani normal mi? Ya. Kesin yanlışım. Bak kesin 4 ha. Kesin 4. 4. Oho. Arkadaşlar bu arada burada 8 dakika geçirmişiz. Şaka, burada değil. Lan. Ne alaka? Neyse. 4 diyorum. Eğer 4 ise abone olup like atacağınız. 4'e tıklanmıyor. 4'e tıklanmıyor. 4'e tıklamadı. Bak yanlış ya. 4'e tıklamadı. Tıklamadı, ben 5'e yaptım. Yeter, jumpscare yemek istemiyorum. Allah rızası için yeter ya. Bam bam bam. Ya evet 4 deme ya bana. Cidden bana 4 deme. Tıklanmıyor. Tıklanmıyor. 4'e tıklanmıyor. Hakikaten 4'müş. Neyse arkadaşlar, tıklanmıyor ikisine de. Bu yüzden 6'ya basıyorum. Buradan kapılar düşman. Arkadaşlar bu kapılar odasını anca ben hileyle geçebiliyoruz. Ben de öyle geçtim. Derseniz bir deneyeyim. Ben burası çok uğraştıracak.
Arkadaşlar burada biliyorum ki çok uğraştıracak. Bu yüzden ben burayı yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, geçtim şu an. Ve akvaryumdayız. Çok tatlı lan bu ne? Burada hatırladığım kadarıyla bir suyu, yani bir tane cam var. Köpek balığını çıkaracağız diye hatırlıyorum ben. Bir yerde köpek balışko olması lazım. Lavana. İğrenç ses çıkıyor bu arada. Hakikaten burada bir tane köpek balığı olması lazım. Nerede oğlum köpek? Hem galiba şurada. Bak burada. Şimdi bu vanaların hepsini döndürmemiz gerekiyor. Köpek balığını çıkartacağız. Evet. Bak tipsiz. Su yapıp bütün vanaları döndürmemiz lazım şu an. Seni döndür. Sonra orada vana var mı? Yok. Burada da yok. Burada var mı? Galiba. Şuraya girelim. Var. Hop, gel bakayım. Döndürdük bunu lan. Tank basıncı. Tamam. Arkadaşlar büyük ihtimalle ben bunu açtığımda oyunum çökecek. Neyse. Sonra şunu alalım. Molly lan. Ali. Ne oluyor arkadaşlar? Aa, şuradan bir ses geliyor. Seni mi çevireceğiz? Seni çevireyim ben zaten. Tüplü tank. Akvaryum gezgini ne alaka be? Arkadaşlar şu an ben ne yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok. Hakikaten ben şu an ne yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok.
He tamam, devam edeceğiz. Ötmeye başladı. Şimdi daha da yapacağız. Köpek balığı oraya kırıp watch out diye çıkacak. Koş koş koş. Şunu al. Şurada aha şurada şu vanayı döndür. Şunu da döndür. Döndürmüşüm zaten onu. Geriye gidelim. Şurada bir vana var. Tamam. Şurada var mı? Ama zaten buradan geldik. Yani burada yok. Farklı vana döndürdük. Tamam, bunu döndürdük. Onu da bir tamam. Aha yaptık. Ve yaptık arkadaşlar. Bu bölüm. Lanet olan bölüm.
Oh, I haven't eaten in
Yemek yemedim.
Oh, I smell something tasty.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu son bölümümüz olsun. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Yani çok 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 iyi bakın. Bay bay.